Aslan koruyucular, beni izleyin.
Aslan Kayalığı'nın son gününe kadar
Aslan koruyucular görev başında.
Hadi ama.
İşte onu.
Aa, kayaya sıkışmış.
Ben hallederim. Huwezi.
Yerinizde olsam geri çekilirdim.
<laughs> Nedenmiş o? Burada yalnız olduğunu biliyoruz onu.
Ben ondan o kadar emin olmazdım.
Olamaz. Galiba artık yalnız diyemeyiz.
Tam üstüne bastın.
Kaç!
Hadi seni kurtaralım şuradan.
Beni merak etme Fuli. Önce kaya antiloplarına yardım et.
Tamamdır.
İnanılmaz. Kayalar altında kalmışken bile önce başkalarını düşünebiliyorsun. Seni örnek almam gerekiyor. Sen gerçek bir kahramansın Ono.
Teşekkür ederim Haditi.
Seni bıraktığım için özür dilerim.
Eminim geçerli bir nedenin vardı.
Ono. Artık gerçeği öğrenmelisin.
Gerçeği mi?
Hakkımda anlatılanların hiçbiri doğru değil. Sisli Şelale'deki o gün aslında uçarken düşmüştüm. Haditi dönüşü diye bir şey yok yani. Ve hiç olmadı.
Evet, onu tahmin etmiştim aslında. Haditi dönüşünü denerken düşünce anlamıştım.
Aa.
Ama şimdi yapılamaz diye bir şey de yok. Beni izle Haditi. Başlıyoruz.
Geri çekil Canca.
Beni nasıl durduracaksın Kayon? Antiloplarla aranızda duruyorum.
Evet ama biz de sizinle uçurumun bu tarafı arasındayız.
Doğru.
Neden bırakıp gidecekmişim? Burada bir sürü yemek var.
Birazdan olmayacak. Şimdi beşti.
Twendi Kiboko!
Koşun hadi, koşun.
Hadi kaya antilopları, beni izleyin.
O kadar kolay kurtulamazsın.
Affedersin Canca.
Çizi beni itti.
Boş verin, yürüyün.
Çabuk!
Kaya antilopları, kaçın.
Son hızla koşun antilopçuklar.
Şimdi. Ne oluyor?
Hadi Haditi, bu çok eğlenceli.
Bir dakika. Haditi mi dedi?
Evet. <laughs>
Poa!
Vay canına, nasıl uçuyorlar?
Hangisi daha etkileyici emin değilim. Ono mu yoksa Haditi mi?
Ben eminim. Uç hadi Ono.
Evet. Uç hadi Ono.
Evet. Uç hadi Ono.
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Galiba öğle yemeği mi çıkaracağım.
Kuş beyinliler, hepimiz öyleyiz.
O tüylü büyük eleman kimdi öyle?
Hiçbir şey bilmez misin sen? O kuş Haditi'ydi. Efsanevi kartal.
Yani bizi bir efsane mi yendi? <laughs> Vay canına be, bu harika bir şey.
Benim sana bilgeliğimi aktarmam gerekiyordu. Ama aksine sen bana bilgeliğini aktardın. Neden biliyor musun evlat? Çünkü doğuştan yeteneklisin. Doğuştan kahramansın.
<laughs> İşte budur Ono.
Aslan Kayalığı'nın hayvanları. Karşınızda Balıkçıl Ono. Ono dönüşünün yaratıcısı kuş.